Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle yayınlayacağım iki bin yirmi üç denemesi için bir bilgilendirme yapmam yönünde arkadaşlar. Bana bayağı baskı yaptınız. Telegram kanalımdan özellikle hocam ne olur tanıtımını yapın diye. Arkadaşlar şimdi neden bu denemeye bu kadar önem veriyorum? Çünkü gerçekten sorularıma güveniyorum arkadaşlar. Yani piyasada gördüğünüz bütün denemelerde sorularım olduğunu, hemen hemen hepsinde sorularım olduğunu sizlere söylemiştim. Ayrıca bu kameradaki titreme için de kusura bakmayın arkadaşlar. Elimle tutuyorum mecburen. Şimdi arkadaşlar soruların içeriği gerçekten mükemmel. Sadece birinci dönemi kapsıyor. Tabii ki tam L G S formatında olacak. Şimdi sorularımız köklü sayılarla başlıyor. Köklü sayıların birinci sorusunda da arkadaşlar hangi aralıkta olduğuna dair bir soru sordum. Ya tıpkı iki bin yirmi L G S'de o birinci dönemi kapsadığı dönemdeki pandemi, e, belasının olduğu dönemdeki soru tarzında sormaya çalıştım. Şimdi bu sorular neden farklı? Çünkü arkadaşlar bu sorular gerçekten M E B'in yayınladığı tüm sorular dahil, yani iki bin on dokuzdan itibaren en ince detayına kadar arkadaşlar ben bunları analiz ettim. Soruları nereden soruyor, nasıl soruyor, hangi mantıkta soruyor, ne kadar zor soruyor, hangisini kolay soruyor. Yani şunu diyebilirim açık ve net bir şekilde. Sınava girmeden önce bu denemeyi, yani bu matematik sorularını çözen, full çeken ya da bir yanlış bir boş bırakabilen bir insanın ciddi manada matematikte bir problemi yok demektir arkadaşlar. Tabii ki bu demek değil ki ben bunu aldım, çözdüm ve full yaptım, artık matematiği çalışmayı bırakacağım değil. Büyük ölçüde kazanımların da birçok kazanımı bir arada bulunduran sorular olduğu için işte bir soru çözemedim bir kazanım bilmiyorsun değil. Bir soruyu çözemezsen arkadaşlar en az iki üç kazanımı yapamıyorsun demektir. Ya öyle sorular. E, aynı mantalitede bir soruyu çözdüğünde de bir iki ya da üç kazanımı da yapabiliyorsun demek tabii ki bu. Şimdi arkadaşlar denemede neye ağırlık verdik? Denemede ben olasılık sorusuna biraz zor soru sordum. Bir otobüs sorusu var. Yolcular iniyor biniyor, erkek kadın. Gerçekten çok farklı bir soru. E, favori sorularından bir tanesi çarpanlar katlarla ilgili bir soru. Bir de arkadaşlar olasılıkta takvimi çok kullandı Milli Eğitim Bakanlığı. Takvim üzerinden bir soru yine gelebilir diye düşünüyorum. iki bin yirmi iki sınavında sormuşlardı. Ama ben bir tık daha böyle, e, orijinal bir soru. Ama daha böyle düşüncenizi tek bir noktada eğer o, e, nüansı yakalarsanız yapabileceğiniz bir soru olacak. E, üslü sayı sorusu var arkadaşlar. Bir tane dönme dolapla alakalı bir üslü sayı sorusu. Ciddi anlamda çok farklı bir soru arkadaşlar. Yani bir sürü işlem gerekiyor, bilgi gerekiyor arkadaşlar bu soruyu çözmek için.
Dediğim gibi özellikle köklü sayılarda muhteşem sorular sordum. Hele bir on dokuzuncu soru var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben geçen hazırladığım denemede de on dokuzuncu soru biraz zordu. Hani son düzlükte böyle zor bir soru koyuyorum. on dokuzdaki o köklü sayı sorusu tam bir efsane arkadaşlar. İnşallah e, önümüzdeki hafta itibariyle e, böyle çözme yolunda ilerlemek istiyorum. Detaylı anlatmak istiyorum. Çok kişiye ulaştırmak istiyorum arkadaşlar. Mutlaka çıktısını renkli alıp çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Renklerle alakalı çok güzel sorular var. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yani e, sizler için elimden geleni yaptım arkadaşlar. E, İnşallah hep beraber sizin de güzel haberlerinizi göreceğim. Kapak fotoğrafımız böyle olacak arkadaşlar. Kapağımız bu şekilde. Umarım bu da sizin iştahınızı artırmıştır diyorum. Diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum diyorum. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.